Şehirde hizmet, Sarı Rehber'de keşfet.
Sarı Rehber nedir?
Ben Anahtarcı Emin. Yıllardır insanların kapılarını açtım ve anahtarlarını yaptım. Güvenlerini kazandım. Sarı Rehber sayesinde yeni dostluklar, yeni müşteriler ve yeni insanlar tanıyorum.
Emlak satışlarında müşterilerle güvenle buluştuğumuz son nokta Sarı Rehber.
Alo.
Alo, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler. Buyurun.
İyi çalışmalar. Ya bizim bir televizyon sahibi işi vardı da ben geldi size buldum. Doğru mu acaba?
Yani yanlış galiba. Ben Mengen TV'yiz. Biz basın yayın kuruluşuyuz. Televizyon tamircisi değiliz.
Evet. Hemen TV yazınca ben televizyon sarmıştı sandım.
Yok, biz sosyal medyada çalışmalar yapıyoruz. Tamirci değiliz maalesef.
Anladım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi günler, rica ederim. Siz de bu tarz sıkıntılar yaşamak istemiyorsanız artık Sarı Rehber sizler için Bolu'da. İstediğiniz her şeyi Sarı Rehber'de bulabilirsiniz.
Şehirde hizmet, Sarı Rehber'de keşfet.
Sarı Rehberle hayat kolay.